Evet dostlar geldik yine bir videoya. Ee, bu sefer Göztepe Trabzon. Trabzon'u ağırlayacağız. Ligde gayet güzel ilerliyoruz. Geçen sefer Galatasaray'a karşı kazanmıştık. E, ee, 9'da 9 yaptık. 33 gol attık. 15 tane gol yedik. Yani diğer takımlara bakacak olursak aslında gayet iyi ilerliyoruz. Bize gol atma sayısında en yakın olan takım iki takım var. Biri Fenerbahçe, diğeri de Galatasaray. E, ee, Trabzonspor'da 17 golde. Yani Göztepe yani müthiş bir performans ya gerçekten kadro falan da çok sevdim hani belki bu taktikle alakalıdır bilmiyorum ee, Normalde ben çünkü 4-4-2 oynuyorum Bu bizim işimize yaramış gibi görünüyor Fazla şey yapmadan Hemen geçelim maça şu formalara Bir ayar çekelim ee, Bu kalabilir şunu şöyle yapalım. Yani en büyük şansım gerçekten Yasin'in de takıma gelmiş olması altyapıdan. Hani onun katkısı çok büyük. Son 3 maçta 5 gol. Gayet güzel bir performans. Bu performansını şimdi Trabzon'a karşı devamını getirmesini istiyoruz. <laughs> haydi çocuklar haydi. Çok güzel. Şuradan Danyasına... ne gelmedi. O defansa çok açık verdik. Çok açık verdik. Helal olsun. Yasin altta. Ah veremedi Yasin veremedi. Neyse toparlayalım hata. Yasin daha veremedi. Oo, oh, oo. Oh. Hiçbir şey yok ya. O bana çarptı. Evet. Ne oldu lan? Oyun dondu burada. Al işte. Al işte. Al işte. Yani. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii. Boş Kale'ye Atılan bir gol. Hadi ile. O nasıl bir pas? Baku, Yasin, Tjanić. Ah Tjanić dönemedi ki. O çok güzel. O bina harika top kesti. verdik pası devam diyor edecek. Yasin. Ah kötü bir görüş. Bastırın abi, bastırın. Alıştı. Hayır. Lan. Al işte yine dönen top abi ya. Adamlardaki şansa bak. Yani bok gibi boy. Toparlanın çocuklar toparlanın. Ah kaleci. Harika. Haydi devam. Niye durdun ki ya? Şu da aşağıda çok iyi. Ee, sana veririm. Akbunar! Ah. Atak devam ediyor. Ne oldu? <laughs> ha, yeah, offside.

Abi neler yapıyorsunuz? Eee hocam artık bir kırmızı çıkarsan ya. Gerçi buna da yani kalp bile çıkmaz. Aman be çok güzel hareket yapacaktık olmadı. There ilk the yarıya girmeden bir gol bulabilseydik çok güzel olacaktı da. Gerçi daha bitmede de gol yemeyelim şimdi. Al işte. Yukarıya çekecek diye düşündüm. Olmadı. Hayır. Hayır. Uf. Hadi. Lan o topa yetiş. Al işte ya. Abi ne ağır kaldın ya. Going to do it for the first time. <coughs> Çalım atamadı. İnanlar gibi değil. Bitmişiz ya, bitmişiz. So Using his Lan. Hadi Akpınar. Akpınar. Lan bu şutun. Abi bitmişiz ya. lan hayır Nayr Al işte ya <laughs> lar gibi değil ya. Lan pasa bak ya. Şuraya bak. Rezalet ötesi. Oha! Bu ne ya? Aha takım ölmüş. Takım ölmüş yani. ne ruhen ne fiziken burada değiller. Bari şeref golümüz atsaydık. Al işte. <laughs> Abi Bu nasıl bir gol ya?

Ya sıçarım ya. Baksana şut bile çekmiyorlar artık. Yani ne oldu bu takıma? Ben anlamadım ki. Her şey gayet iyi gidiyordu. 9'da 9 dokuz yapmıştık ligde. Şimdi bir lin... Osmanlı tokudu, tokadı gibi 5 kardeş niye yedik? çok da güzel ilerliyorduk ya. Al işte. Yeterince sert basmadım. Orta açarken. <laughs> Yok abi yok ol, olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum ama. Hı -hı. Oo çok kötü bir sonuç oldu. 6 tane yedik ya. <gülüyor> <gülüyor> Taraftarlar mutsuz tabi. Yuhlamalar, yönetim istifa barışlar. Yani şaka gibi. Bu ne? Haydi. Biraz daha düşün. Senden daha fazlasını bekliyorum diyeceğim de. Ya nasıl böyle bir yenilgi aldık? İnanılır gibi değil ya. Neyse abi önümüzdeki maçlara bakacağız. Ee, yani bildiğin nutkum tutuldu şu anda yani. Gerçekten nutkum tutuldu. Neyse dostlar ben burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.